Merhabalar, ben Yasemin Hüzmeli, eğitmen şefim. Kanalıma hoş geldiniz. Burada sizlerle birlikte genelde çok pratik tarifler yapmaya çalışıyorum. Ve bu son zamanlarda da elimden geldiğince daha çok böyle sağlıklı, bağışıklık sistemini güçlendirici tarifler vermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ki ben hani böyle arada söylüyorum ama glutensiz, kazeinsiz ve rafine şekersiz beslenmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bir bağışıklık sistemi rahatsızlığım olduğu için. Özellikle sizin de bu tarz bağışıklık sistemi hastalıklarınız varsa, yani otoimmün rahatsızlıklarınız varsa tavsiyem gerçekten de temiz içerikli beslenmeniz. Elinizden geldiğince gluteni hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Biliyorum gerçekten çok zor ama bunu yaparsanız çok daha kaliteli bir yaşam sergileyebilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Çok daha keyifli olacaktır. Çünkü o yorgunluk hissi gidecek, işte daha enerjik olacaksınız ve hayat kaliteniz, yaşam kaliteniz bir üst seviyeye çıkacak. Gerçekten de denediğinizde bunu anlayacaksınız ve ne demek istediğimi anlayacaksınız. Eğer bununla ilgili daha çok sorunuz olursa sizlerle bunu da çok güzel böyle bir video içeriği olarak da konuşabiliriz. Biliyorsunuz aynı zamanda beslenme danışmanlığı da veriyorum bu konularda. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Keten tohumundan ekmek yapacağız. Yani böyle tamam gluten tüketmiyor olabiliriz ama ülkece hamur işlerini ve ekmeği seviyoruz tabii ki de. Ben de keza öyleyim. Ve alternatif olarak birçok şey yapmaya çalışıyorum. Bu sefer de keten tohumundan yapmayı planladım. Neden? Keten tohumu zaten çok besleyici bir besin. Bağışıklık sistemine de çok iyi gelen bir tohum daha doğrusu. Bunun ununu kullanacağız. Eğer elinizde unu yoksa normal keten tohumunu alın, blenderdan geçirin. Ben keza öyle yaptım bakın. Burada ay çekirdeği içi kullanacağım. Tuzsuz, çiğ bir şekilde. Tohumlar üzerinden gidiyorum genelde fark ettiyseniz. Ve çörek otuyla susam kullanacağım. Ondan sonra bunları bağlamak için de karnıyarık otu tozu. Bunu hep tariflerimde söylüyorum. Bana alternatifini soruyorsunuz. Fakat karnıyarık otu tozu gerçekten de glutenin ya da yumurtanın yerine geçen bir bağlayıcı. Eğer böyle bir beslenme düzenine geçecekseniz mutfağınızda mutlaka bunu edinin diye düşünüyorum. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu çektiğim keten tohumunu, ununu bu şekilde koyuyorum. Bu arada gramajların hepsine aşağıda ulaşabilirsiniz. Ben hepsini açıklamalar kısmında veriyorum. Lütfen merak etmeyin. Ondan sonra şöyle çekirdeklerimi koyuyorum. Hatta çok az üstü için biraz bırakmak istiyorum şöyle. Bu çörek otuyla susam da üstüne geçecek. Şöyle bir karıştırayım. Bir de tuzumu koyuyorum. Bu arada ben tuzu da Okyanus tuzu kullanıyorum. Tabii mümkün olduğunca bulabilirsem. Çünkü elektrot oranı ve iyot oranı çok daha yüksek ve çok daha faydalı. Hemen bunu iyice karıştırdım. Daha sonra şöyle karnıyarık otu tozumu koyuyorum. Bunu da iyice şöyle bir karıştırayım. Bakın aslında çok ama çok kolay. Hepsini karıştırdıktan sonra şöyle ısıttığım sıcak suyumu koyuyorum. Zaten keten tohumu da biliyorsunuz ki böyle dokusal olarak suyla birleştiği zaman jelimsi bir kıvam alıyor. Aynı zamanda karnıyarık otu tozu da öyle. Şimdi böyle çok sıvı gözüküyor olabilir ama bir 5 dakika bunu böyle bekleteceğiz. 5-6 dakika o iyice zaten çekecek içine. Bu arada eğer isterseniz ki bence deneyin, zencefil ve zerdeçal toz halinde bu ekmeğin içine ekleyebilirsiniz. O da bağışıklık sistemi için gerçekten de çok faydalı. Bakın nasıl hemen katılaşmaya başladı. Bu 5 dakika içinde daha da katılaşacak. Şimdi şunu böyle bir ben bir bekleteyim. Bir 5 dakika beklesin, iyice şişsin ve içine çeksin. Ondan sonra hemen zaten şekillendirip fırına koyacağım. Evet, bakın 5 dakikanın sonunda nasıl bir kıvam oldu. Bakın ne kadar koyulaştı. İstediğim tam bu. Şimdi bunun hepsini şu böyle silikon bir dikdörtgen kap kullanıyorum. İlla silikon olmasına gerek yok ama ben genelde ekmeklerimde bunu kullanmayı tercih ediyorum. Çok daha kolay oluyor bu glutensiz ekmeklerde. Normal ekmeklerde de kullanıyorum bu arada. Şimdi bu arada bunu Instagram kısa videolarımda göstermiştim. Belki hatırlayanlarınız vardır. Hani böyle yurt dışından çok güzel mutfak malzemeleri satın almıştım ya. Onlardan bir tanesi. Hemen şöyle eşit bir şekilde hamuru yayıyorum. Bu iyice şişecek zaten, hiç merak etmeyin. Yani çok da değil ama hani isterseniz bu arada kabartma tozu da koyabilirsiniz. Onu da size söyleyeyim. O da seçeneklerden bir tanesi. Şimdi bakın şöyle eşit bir şekilde yaydım. Daha sonra tohumlarımı şöyle bir kapta karıştırdım hepsini. İşte çörek otum, susamım falan. Şimdi bunun hepsini böyle üzerine eşit bir şekilde koyuyorum. Bolca koyuyorum. Ben seviyorum çünkü. Çok aşırı güzel bir lezzet katıyor. Şöyle hafif elimle biraz iyice üstüne dökülmesin diye yerleştiriyorum.
Bu kadarı da yeterli olacaktır. Bakın şöyle oldu. Şimdi bunu önceden ısıttığım 165 derece fırına koyacağım. Yaklaşık 55 dakika ile 1 saat arasında duracak. Hep söylüyorum, glutensiz ekmekler düşük ısıda uzun sürede pişiyor. Tamam mı? 165 derecelik önceden ısıtılmış fırınıma şimdi bunu koyuyorum. Piştikten sonra biraz oda sıcaklığında bekleteceğim. Ondan sonra beraberce keseceğiz. Oda sıcaklığına gelmeden lütfen kesmeyelim. Fırından çıkarttıktan sonra dediğim gibi hemen çıkartıp bir oda sıcaklığına gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra kesiyoruz. Şimdi bu fırına. Evet, ekmeğim yaklaşık 60 dakika, yani 1 saat 165 derece fırında pişti. Hemen çıkardım. Oda sıcaklığına gelmesini bekledim ve sizlerle kesmek istiyorum. Bu kadar yumuşacık ki bakın böyle dokunduğumda pufuk pufuk. Yani gerçekten yumuşacık ve bayağı besleyici bir ekmek. Şöyle bir dilim keseceğim göstermek için. Bakın içinin dokusunu görüyor musunuz? Hafif böyle hala sulu gibi gözüküyor ama bu iyice böyle bir gün bekledikten sonra tam istediğimiz kıvamı alacak. O yüzden meraklanmayın. Hani böyle hafif böyle nemli bir dokusu var. Bu çok normal. Hadi bakalım o zaman sizlerle birlikte bir tadım yapalım tekrardan. Yani bu tadım bölümünü sevdiğinizi biliyorum çünkü. Çok seviyorum ya. Çok lezzetli. Hem de aynı zamanda çok da besleyici. Kanalıma hala abone olmadıysanız bu arada lütfen abone olmayı unutmayın. Destekleriniz beni çok mutlu ediyor. Yorumlarınızı da çok severek okuyorum ve elimden geldiğince bütün hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bundan sonraki ekmeğimiz ne olsun? Neden ekmek yapalım glutensiz gene böyle? Bu aynı zamanda baktığınızda vegan da, yani böyle temiz içerikli. Ne yapmamı istiyorsanız bana lütfen yorumlarda belirtirseniz ben de sizin isteğiniz üzerine daha farklı tarifler üzerinden de gidebilirim. Bu arada hala mutfak atölyelerim hakkında bilginiz yoksa web sitemizden ve Instagram adresimizden Blue Jasmine Kitchen'dan bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda bakalım ne gelecek. O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, şifayla kalın.